Bu arada ben şuradan yukarıdan gelen birisini görüp öldürüp buradan ultiyle yararak da girebilirim aynen.
Sen neredesin?
Ay ay çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu ama öldüreceğim. Hayır. Şş, ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Of. Ondan görelim. Lan. Ya of. Tamam sakin sakin dur. Abi anlamıyorum bu klavyeyi ya. Çıldırtma beni. Bugün acil almam lazım ya. Tamam sakin. Lan. Tamam tamam tamam. İşte bu. İşte bu. Ya abi ne oldu ya? Ne oldu sana anlamıyorum ki. Ya. Lan. Ya başlayacağım ama ha dur. Yenilmedik ama hala. Dur. Tamam şunu şuraya koydum. Tamam gelsin bak. Niye basmıyor? Top sürerken kullanılmaz ha. Ya. Ona ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar. Sinirlendirdi beni ya. Dur daha iyi oldu gibi lan sanki. Dur dur sakin sakin sakin. Tamam. Dur şu maçı kaybetmeyelim bak. Yeneceğimiz maçı yenilmeyelim. Dur birazcık sakin. Sakin. Vallahi çıldıracağım ha. Çok zor basılıyor arkadaşlar şu an. Ya öyle değil, öyle yapmadım ben, öyle yapmadım vallahi dur. Bak bu maçı yenilirsem söverim. Vallahi yenilirsem söverim abi. Andım olsun bu klavyeyi. Tamam dur. Dur sakın yenilmeyelim bak sakın. Vallahi çıldırırım bak. Lan. Al işte al. Gitmiyor gitmiyor. Şöyle bak şu mouse'la ilerleyeceğim artık. Mouse'la ilerleyeceğim artık. Çıkart bir şey. Kodumun klavyesi. Kodumun kodumun. Allah belanı versin. Bacağım acıdı lan. Bitti mi lan ha? Adam mısın lan? Adam mısın? Adam ol lan. Adam ol. Kırılmıyor da pezevenk ya.
Lanet klavye ya. Video boyu terlettin beni ya.